Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar sizlerle beraber PK2 patlatacağım. Abi lütfen sus. PK2. Ben bunda o kadar da iyi değilim. Ne yazıyor ya burada, okuyamıyorum. Bak abi. Bakalım kim geliyor? Benim gibi Türklü birisi gelecek mi? Gelmedi.
Hadi geber.
Aa, adamların şeyiz. Hani güç gibiyiz.
Ya bir sen
Bir attım. Ama videodayım ya.
Adamı yakalayamıyor ki. Adam da bro bro.
Bu videoda bayağı elmas filan harcayacağım. Zaten atamazdı onu.
Ya vur vur. Tamam.
Şöyle parkur gibi yaptım. Tutma be. Allah. Zaten ben oğlum boş yere oraya gittim zaten. <laughs> Yendim. Yes, vurdu, gol oldu. Zaten ta dibe yaptı ya. Bir an gol olacak zannettim. Whee! Nesquik! Gol! Eğer bir tane daha gol atarsam yani kazanıyorum. Derken tek golde
Bir geber. Yeter ölmüyor. Allah'ın cezası.
Bu ne ya? Burada kesiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyor. Oğlum ben oynaya basıyorum. İnşallah Türk birisi gelir, amin. 2 saattir İngiliz, İngiltereli, o Türk. Oğlum ne zaman Türklü birisi gelecek ya? Türkiye. Azerbaycan, Filistinli falan da olur. Onların türlerinde de olur. Ya şunlardan ben göremiyorum ki kilolularda.
E bunlar çok kolaymış bu. Kolay lokma. Bildiğimiz lokma. Lokum yani. Vardı ya bildiğimiz. Oğlum sıçramadım ya. Adam Allah Allah yeter. Eşit olduk. Ben olmak istemiyorum belki o adam. Allah Allah. Bu adamda bir sıkıntı var. Dertli bu adam. Kesin. Ya oğlum tutma be. Yenildim. İki yanlışım var. Oh, oley. Sonunda be. Yes. Yes. Bir gol atan kazanıyor. Bakalım kim o birinci golü atacak. Ben yenmiş mi olduk? Yok. Adamla eşitiz şu an. Yendim. Şaşırdım. Burada yayını kapatıyorum. Yani kesiyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Yendim. İki maç yendim. Bakalım kaç maç ilerleyeceğim. Burada yine kestim. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Forma diyor, istemiyorum. Bakalım kim gelecek? Benim gözümden düşük olsun da. 2900. Aa bak yendim kesin bunu bak. Bu adam 845, ben 990, 2990 adam kaç lan? Onu göremedim ki. Ha, 2845'ti galiba, değil mi? Onu nasıl o gol yaptı? Vallahi bir saniye anne. Bu maç bitsin be. Çattık ya. Son hücre kullandım. Hadi. İnşallah yenilmem. Oh, oh. Adam o kadar şeyini harcadı. Ya yine mi tutuyorsun oğlum? Bırak topu bana. Tamam. Bakalım adam boşa mı vuruyor?
Adamın bir doğrusu var yani o doğruyla bile. İşte bu. Şu an eşitiz. Hadi at. Atsın. At kuşu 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 gel kuşu kuşu. O gol değil. Ben onu saymıyorum. Onun kale yok. Ben nereye atacağım? Kale yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunu like atmayı unutmayın.